Bu taraftan açılıyor.
Ha, bu taraftan. Buna petek geçen hafta attım. Ama e, kabartmamış.
Evet. Gel buradan göster İsmail.
Yani tam bir hafta oldu bu peteğe vereli ben.
Peteğe bak, hiç kabartmamış. Evet.
Yani hafif hiç kabartma şeyi yok. Aynen şey yaptığımız gibi.
Aha.
Bıraktığım gibi.
Bak şimdi bağırsağı şeyi çıktı.
Peki bu neden olur Ayhan abi? Bir haftada niye kabartmıyor?
Bana ne ettin babamız?
Şimdi bunu kabartmamanın sebebi dediğim gibi bal getirme zamanı başlamış.
Sezonu.
Evet. Şu anda e, polen ve çiçeklenme bitmek üzere.
Hmm.
Ondan dolayı kabartmaz. Yani o yüzden dedim sana hani kabarmış olsa daha iyi olur diye.
Hmm.
Kabarmış olsaydı hemen anaları yumurta atardı. Bunda maalesef biraz bekleyecekler. Yani biz saf petek versek de biraz oyalanacak kabartmada. Geç kalacak yani.
Geç şimdi bunun bu tarafı boşluk mu? Şu tarafı boşluk.
Tamam. Geç oğlum bu tarafa.
Şöyle. Bunu da bir hafta oldu atalı.
Aha, aha bu muydu?
He?
Efendim?
Ha, evet. İsmail onun e, bana geçmişten yani birkaç gün önce diyebilirim.
Az sonra çekeriz.
Bir hafta önce falan fotoğrafını çekti attı. Daha yoğundu. Şöyle top halindeydi o.
Evet. Bunu da bir hafta oldu abi verelim. Bunu da kabartma ekler bak.
Evet. Arkadaşlar bak bu kabartmaya başlamış.
Hafiften kabartmaya başlamış.
Bak. İşte dedim ya yavaş yavaş kabartır. Ama bakın ne kadar zayıf kabartıyor. Bir hafta olmuş.
Geçen hafta verdim ben bunu.
He, çünkü şey ya hani bal, bal ses şeyi başlamış o yüzden.
Bal sezonu. Demir getireyim mi abi?
He, olur bir tane demir ver ya. Çok güzel yapıştırmışlar çünkü. Şimdi e, yok hepsini açmayacağım.
Hepsini açacak mıyız?
Ben şöyle baktım anlarım.
Tamam abi.
Allah'ın izniyle.
Ee, boşuna ustacı değil.
Evet.
Abi biz de boşuna şey yapmıyoruz.
Çağırmıyoruz diye.
Ha.
Ee,
Abi günlük yumurtamız var mı?
Evet, güzel.
Şey, larvalar olmuşmuş.
Var. Günlük de var. Larva da var.
Ha.
Evet.
mesela babam bir baktım her şeyi anlar ama ben anlamam.
Güzel.
Allah'ın izniyle.
Şimdi bakın orası da kapalı yavru. Gösterebilirsin İsmail. Şimdi fazla aşırı bakmama gerek yok.
Şurada içeride.
Çünkü nektar zamanı. Nektar zamanı arılar kolay kolay ovala da gitmez. Petek kabartmaz. Yüzük yapmazlar. Ha ne olur? Ana arısını biz kendimiz böyle kurdalarken öldürürsek o zaman mecburen yüzük yapar. Mecburiyetten.
Ben bunları kışın böyle maskesiz bakıyordum lan.
Ben sevmem ya o kadar.
Abi konuşurken
<laughs> Ben maskesiz bakıyordum bu arılara kışın.
Vay be bak.
Şeker verdiği zaman yani Ocak Şubat ayında şeker zamanında ben kışın bakıyordum bunları şeysiz
Arkadaşlar bir de bizim arılara bakın ya. Bir bununla karşılaştırın, bir de bizim arılara bak.
maskesiz. Buna da verilecek abi şey.
bakalım.
Bunu bilinçli olarak şey yaptım.
Dur.
Ya.
Şuna bir bakayım ben ya. Şey, şu aralar yok bırak.
Zayıf.
Yani fazla açma. Ee, şuraları biraz boşluk var da. Bu şeyi kendi mi yapmış?
Neyi?
Şurayı.
Burayı kendisi yaptı tabii canım.
Değil mi?
Şimdi buna petek verme. Bakın arkadaşlar, dalak örmesine rağmen petek verme diyorum.
Vermiyorum.
Neden?
Şunu alalım.
Neden? Bak şunu şöyle dışarı çıkarayım. Bak şuradan görüyor musun boşlukları?
O zaman bunu iptal edeceğiz.
Seyrekliği görüyor musun? Şöyle getir. Heh, görsünler. Şimdi çıkaracağım.
Ne boşluğu ya?
Bak seyrekliği. Hatta şuradan da gösterelim İsmail.
Şu arada bakın arkadaşlar.
Bak seyrekliği görüyor musun? Seyreklik gördüm.
Aynen.
O yüzden dedim zaten bir bakacağım diye. Hemen bakalım sıkıntı var mı?
Bal var.
Hı hı.
Yavru var.
Evet.
Anladığım kadarıyla söylüyorum artık.
<laughs> Söyle. Şimdi günlüğü görmeye çalışıyorum. Hafif bir ışık var. Bakayım. Ah, bu nasıl oldu?
<laughs> Aynı yerden.
Tamam bu. Bir de ona bakalım. Buna petek vermeyeceğiz. Onu sıyıracağız yalnız.
Abi bunda günlük şu anda gözükmüyor ama öbür tarafını bilmiyorum.
Evet, hemen şöyle. Bak işte şuralara bu ikinci de hep nektar getirmiş. Nektar getirmiş. Evet. Bal zamanı, nektar zamanı böyle bakın ne kadar seyrek. Nektar zamanı arkadaşlar böyle seyrekleşmesi normal.
Seyrek ne demek?
Bak bunlarda günlük var yumurta abi. Burada günlük yumurta var.
Dur abi göreceğim. Ben buralara da bakıyorum da o yüzden.
Şunun hemen hemen hepsinde günlük yumurta var.
Evet.
Şurada günlük yumurta var genelde.
Evet, çok güzel. Aynen her tarafı günlük yumurta atmış. Çok iyi. Yalnız burada kötü olan nokta arkadaşlar çıtanın boş olması. Bakın çıta boş.
O zaman bu, şunun birini iptal edelim abi.
Bu çıta niye boş acaba? Normalde şeye baktığın zaman dalak atmış.
Ana arı, ana arıya bakalım.
Dalak atmış. Ya ana şey güzel. Yumurtasından belli. Acaba da bir rahatsızlığı mı var?
Veya oğul saldı gitti mi?
He.
Olabilir mi?
Olabilir. Oğla, oğla çıkmış olabilir. Ee, şimdi yüzük göremeyebiliriz biz, tamam mı?
Ana arı yemiştir.
Çünkü şey, e, tabii temizlemişlerdir belki geç kaldıysak.
Çünkü bir hafta önce burada arkadaşım birisi bir tane oğul buldu. Dışarıda yani oğul yakaladı.
Hı
Yakında da bir ben varım burada arıcı olarak. Yanlış anlaşılma olmasın.
hı.
Arıcısı olan. Bir de şu karşıda bir arkadaş var. O var.
Bak. Çünkü seyreklik var bak.
Buyur abi.
Gördün değil mi Mustafa?
Evet gördüm.
Seyrekliği. Arkadaşlar bakın.
Normalde bu şekilde değildi bu şey.
Yani ana şeyine göre, yumurtasına göre baktığın zaman gayet güzel. Tamam, kapatıyorum.
O zaman bunu iptal edecek miyiz abi şeylerini?
Bir dakika.
Son çıta. Şu son çıta.
Ee, şunda ne var acaba? Bunu olmazsa alsam mı ki ya?
Bilmiyorum bak abi. Oğlum şunun birine verelim.
Ballı, ballı mı?
Hemen günlük var mı diye bakayım. Yok. Nektar getirmiş. Çünkü şurada ballı polenli var ya bir tane.
Tamam abi.
Bunu ben silkeleyelim.
Bendekini çırpalım.
Evet.
Şu ihtiyacı olan birine verelim.
Al, sana bırakıyorum. Bunu bir silkele. O e, petek
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir tık geride.
isteyenlerden bir tanesine verelim.
Hı. Al abi.
Getir abi. Bak, baksana açınca nasıl dökülüyor.
Arıyor mu? Evet.
Evet, arıyor onu.
Şöyle.
Evet.
Tamam abi.
Abi şunu temizlememiz lazım ama bir duman getir de. Çünkü bunun üstüne denk gelecek orası. Şöyle abi silkeleyelim. Evet. Bu arının cinsini şimdi soracaklardır. Çünkü <laughs> gayet güzel, sakin.
Ben bilmiyorum abi cinsini. Ha. Ben cinsini bilmem. Bizim için
Arkadaşlar bunun cinsi ee, ana arısı biraz böyle şey, İtalyanla Karniyol'un karışmışı gibi.
hepsinden karışık.
Yani tam karniyol değil bu ama İtalyanla karniyol sanki, evet.
Melezleşmiş.
Çünkü ana arıyı gördüm. Yarım yarım. Evet, şimdi bir tane peteği aldık. iki, dört, beş çıtaya düşürdük arkadaşlar. altı çıtaydı.
Belki elindeki Oğuz almıştır yani mutlaka. Tahminimiz.
İkincisi Mustafa, şunu temizleyeceğiz.
Tamam abi, dur şunu da çırpalım.
Şöyle bir silkeleyiver. Onu bir temizleyelim. Şimdi niye böyle yapıyoruz? Burada yavru var.
Hı.
Tamam mı? Her, hava sıcak olsa bile arkadaşlar mutlaka bu şekilde yavrunuzu koruma altına alın.
Evet. Şunu.
Şerbetinizi buraya verseniz bile arı buradan çeker şerbeti. Şöyle de olur bakın. Böyle de olur. Sıkıntı yok. Bakın böyle de olur. Çünkü yavru şu kemerin alt tarafında olduğu için sıkıntı olmaz.
Tamamdır abi. Hı. Şimdi şunu çek. Bir haftadır burada.
Evet, şunun ben bir önceki halini göstereyim arkadaşlara da İsmail. Şimdi bakın burada kaç gündür, bir haftadır burada mı?
Bir haftadır.
Bir haftadır arkadaşlar bu arı buraya toplanıyor. Şimdi azalmış yalnız.
Abi buna petek. Hatta yani çiğ petek vardı ya.
Hı hı.
Buradan çıkardım işte onu.
Hı hı.
Getireyim mi onu?
Bunun içinde arı ölümleri olmuş yalnız.
E, nasıl?
Bak arı içinde sanki içinde ölüyor gibi.
Ha, buna şey vermiştim. Neydi şu?
Şerbet var içinde bak.
Şerbet vermiştim sabah. Belki ondan boğulma olabilir mi?
Evet, boğulma var onda. Bu şerbeti alalım.
Alalım mı?
Göstereyim ben. Ben oradan gördüm hemen ama sen görebildin mi?
Sabah. Ben bilmiyorum. Tamam vardır mutlaka, inanırım.
Ee, nereye dökelim? Bir kabın içine dökeyim de gör. Şu kap.
Şu.
Getirsene o kabı. Arkadaşlar şöyle bakınca içinde bak gösterebilirsen İsmail. İçine biraz karanlık ama. Böyle durumlarda hemen şerbetinizi alın.
Çünkü boğulma devam edecektir.
Nerede Şöyle abi.
Hı hı. Döküyorum. Bak ölü arılar çıkacak şimdi.
Piyasaya. Bunu sabah dolu bırakmıştım.
Boğulmalar var. Hı hı. Şey, buna şerbeti ya poşette ver.
Hı.
Vereceksin. Öbür türlü verme bunda, olur mu?
Tamam. Şu çiğ peteği getireyim mi abi?
Boğuluyor çünkü arılar. Gördün mü? Bak ölüler var içinde.
Evet,
He? Çiğ peteği mi?
Hı.
Getir getir. Evet biz buna bakmadık. Bakalım. Ben şimdi şuraya toplanan arıyı acaba dedim buradan mı çıkıyor?
Buraya şey yapıyorum abi, döküyorum. Burada boşluk olma ihtimali yok.
Evet ben dedim şuradan bir yerden çıkıp şuraya mı toplanıyor diye düşündüm.
Yok yok, öyle şey yok. Boşluk olma ihtimali yok ama katıyorum ben bu arıyı bunun içine.
Hı hı. Hı.
on dakika sonra yine aynı şekilde.
Buraya çıkıyor.
Aynen çıkıyor abi.
Bunun altında havalandırma var mı?
Bakalım.
Yok değil mi? Ama çok da sıkışık değil yani, böyle rahat aslında arı.
Yok.
Ana arı burada. Beyaza boyamışız.
Evet.
Nasıl gördün hemen ya?
Ha, beyaza boyamış bak. Biraz fazla boyamışsın yalnız.
<laughs> Ben
Abi bunu anayı kesti.
Evet.
Ben bunu şeyden aldım arkadaşlar. Ha, bunu havalandırması varmış abi bak alttan.
Hı. Mustafa bu arı hasta.
Hasta mı?
Evet. Ah.
ne oldu?
Yine mi soktu bunu abi?
Hmm.
Bunu ne yapabiliriz?
Bu arı hasta bak. Şimdi neden hasta? Çırpalım. Nektar nasıl dökülüyor? Çekebiliyor musun İsmail?
Çekemiyorum.
Bak oğlum. Altı aşağı çekeceksin bak. Görüyor musun dökülen?
Evet evet. Gördü burası da.
Islak güzel. Evet. Böyle olduğu zaman taze nektar geliyordur. Abi bak.
Şimdi abi şöyle.
Şöyle göstereyim. İsmail'cim çekebiliyor musun? Arkadaşlar da görsün. Bak çürümüş. Çıkmak üzere ama bak çürümüş. Bu şeye benziyor. E, kireç hastalığı. Bak içinde, içinde kalmış o da.
Bunun derdi ne?
Bak bu içinde kalmış.
Tamam gördüm.
Bak bu şu içinde kalmış. Bu kireç hastalığı.
Bunun derdi ne?
Bunun derdi maalesef
Derdi ne hocam?
Yok.
e, dermanı mı diyorsun?
Evet, dermanı.
Dermanı. Dermanı sıkıştıracaksın. Güzel bir besleme yapacaksın. Ana arıyı değiştireceksin.
Ana arıyı değiştireceğiz.
Hı hı.
Ana arıyı.
Çünkü e, bak şurada da var aynı şekilde galiba. Bakayım.
Ana arıyı yeni aldım ben bunu normal.
<clears throat> Bu senenin mi yani?
He, bu sene mi?
Bak bunlar şey olmuş, içinde kalmış. Onlar kireç hastalığı. Bak şu üç tanesi de öyle. Tam gösterebiliyor musun? Bak şurada üç tane var yan yana.
Evet.
Mustafa. Gözüküyor mu oğlum?
Evet.
İçinde beyaz beyaz. Bu kireç hastalığı olacak arkadaşlar. Sertleşecek bak Mustafa içinde.
Tamam abi gördüm.
O beyaz şeyler var, sertleşecek. Bu da iyice küçülecek, sertleşecek.
Şurada da var.
Aynen. O da küçülmüş. Hatta bir tane çıkarabilirsem çıkarayım sana göstereyim.
Tel var şeyse ha.
<clears throat> Şunu da şöyle çıkarabilirsem çıkarayım bir tane. Çünkü sen yeni arısını öğrenmen lazım. Nerede? Ha, şurada mesela.
Şu. Bak görüyor musun?
Evet, sertleşti.
Yavru küçülmüş, küçülmüş. Bak küçücük orada şey olmuş. Kireç gibi olacak yani. Şu daha küçülmüş hali. Şu.
Tamam, daha yerli şeyde.
Şurada bak dibine doğru şey olmuş. Gördün mü Mustafa?
Evet, gördüm abi.
Dibinde.
Tamamen sertleşmiş.
Hmm, yani o kadar şey olmuş ki dibinde küçücük bir şey kalmış.
Bunu ana arayı mı değiştireceğiz abi?
Evet, bunu sıkışık tutacağız. Şu peteği geri alacağız.
Şunu çiğ peteği.
Hmm, onu geri alacağız.
Tamam abi. Alalım onu.
Arıyı sıkışık tutacağız. Ee, şerbetini poşette ver bunun.
Tamam.
Beslenmen, beslemek lazım. Besleyeceksin ki ana arı yavruyu azaltsın.
Yavruyu azaltsın.
Tabi ana arı yavruyu azaltsın.
Çok atınca mı oluyor o?
Çok attığı zaman hastalık çoğalacak ya.
Hı.
Baş etmen zor olur. Çoğaldıkça iş zorlaşır. Ama az olursa yavru çürüklüğü yani bir kireçlenme az olursa o zaman he, evet.
Şurada da var, bunda da var bak abi. Bak şurada gördüm. Birkaç tane daha var.
Evet orada da var. Evet. Birkaç tane daha var. Şöyle çırpayım. Ya da sen gördün değil mi?
Gördüm abi, ben gördüm.
Tamam, sen gördüysen.
Anarısı orada.
Evet, anarı burada. Bak İsmail şurada oğlum, göster.
Var, şurada var.
Bak şurada şurada.
Aha.
Bunlar küçülecek işte. Arkadaşlar bu daha çok erken hali. Mustafa çok erken hali.
Tamam.
Bunu ne yapıyoruz? Dediğim gibi sıkıştırıyoruz.
Bir şey.
Heh, bu üç tane iyi.
Tamam abi. Şunu aldık.
Bu üç taneyi kaybetme ihtimali yüksek olduğu için ne yapıyoruz? Sıkıştırıyoruz. Bir de pudra şekeri.
Tamam.
Pudra şekerini alıyorsun.
Evet abi.
Bunun üstüne serpeleyeceksin. Şu gözün olduğu yere özellikle.
Hepsinin gözlerinin olduğu yere.
Bak. Bak bir de farkındaysan bak biraz çukurlaşma olmuş.
Şuralara mı arkadaşlar?
Görüyor musun bak?
Tamam, gördüm onları.
Ee, şu çukurlaşmalar hiç iyi değildir. Bak şu çukurlaşmış. Bunlar hiç iyi alamet değil. Böyle silkele buraları her tarafa. Pudra şekerini böyle silkele.
Tamam.
Aynı şekilde bütün çıtaların üstüne pudra şekerini, ama şey olacak. Pastacılardaki pudra şekeri.
Tamam abi.
Marketteki değil.
Tamam. Ben onu biliriz, alırız.
Heh.
O nasıl oluyor ya?
Onu, he, farklı olmuyor.
Farklı mı oluyor ki?
Onun içinde o tam pudra şekeri olmuyor. O başka bir şey oluyor.
Kendimiz biraz eskiden aşçılık yaptık.
He.
Yani şunu ne yapacağız abi?
Evet. Buna yapacak bir şey yok. Sen koyduğun halde geri çıkıyorsa yani
O da, o da orayı seviyor.
Hiçbir şey yapamayacağız.
yani evet yani
Hiçbir şey yapamayacağız demek.
şimdi nereden geldiğini bilmiyoruz. Oğul değil bu.
Oğul değil.
He. Onu bir yere dökelim de çıkanlar çıksın ya.
Şu bu tam çıt olması gerekiyor. Tam dolu.
Hmm. Güzel. Hakikaten arkadaşlar arı çok güzel, sakin maşallah.